Merhaba, bir iki video önce, yani bir iki ders önce Mark Twain'in bir sözü vardı. Hatırlar mısınız? Bilmem. Kindness is the language which the deaf can hear and the blind can see. Yani nezaket sağırların duyabildiği, amaların görebildiği bir dildir diyor. Şimdi hocanın içine sinmedi tabii. Bunlar ne? Bu the'lar diye. Bunlar biraz farklı bir anlam kattığı için açıklamak isterim. Biliyorsunuz weak ne? Güçsüz. Poor zayıf. Rich zengin. Deaf sağır isim olarak. Blind ama yani kör. Şimdi biz bunların önüne the koyarsak, yani the weak dersek ne demiş oluyoruz biliyor musunuz? Weak people, zayıf insanlar, çoğul yaptı. The poor dersek poor people. The rich dersek zengin insanlar. The deaf dersek sağır insanlar. The blind dersek işte körler, kör olanlar demiş oluyoruz. Bir cümleyle hemen renklendirelim. The poor are trying to get by in difficult conditions. Yani yoksullar zor şartlarda geçinmeye çalışıyorlar.
Trying just to get by.
The poor people need help. Böyle bir cümle kurabiliriz. Yani yoksul insanlar yardıma ihtiyaç duyarlar.
Poor fellow. I think he needs help.
Hadi gelin güzel bir cümleyle bitirelim. Poverty is like punishment for a crime you didn't commit. Yoksulluk işlemediğin bir suçtan ceza almak gibidir.